Bayrak ressamları başlıyor.
Evet canlar, bugün ülkelerin bayraklarını boyayacağız ve hepsini yerleştireceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Polonya ile başlıyoruz dostum. Bayrağı kolay diyen bununla başlıyor. Şöyle yarısını. Allah'ım, biz bu oyunu daha önce oynamıştık canlar. Oyuncu aile kanalında yed Show'a da istediniz diye oynuyoruz da zormuş bu. Sallanın dostum.
Uhu. Bu kadarcık mı sallandık ya?
Biz sanki daha çok sallanıyorduk diye hatırlıyorum da sanırım ilerleyen kısımlarda sallanacağız canlar. Güzel güzel. Şimdi sırada Japonya var canlar. Güzel, Japonya'nın bayrağını nasıl? Aa, her tarafı beyaz yapacakmışız dostum. Yaptım. Ortaya damga vurmamız lazım. Ha, güzel, ortadan gösteriyorum. Biraz daha beyazın zararı olmaz.
<laughs> Evet.
Hop, bu değil bu. Heh.
Çıpırlap.
Ama ben bir sürü bayrak topladığımızı hatırlıyordum canlar. Allah deyip Allah'tan düşmüyorlar.
Ya bu kadar ya.
Nasıl eliniz meliniz kayar dostum, yapmayın şöyle şeyler. Bayrağı atın aşağı, kendiniz atmayın. Güzel canlar, güzel ilerledik. Vietnam bayrağını yapacakmışsınız canlar. Kırmızıya boyayacağım bak şöyle. Allah Allah. Bu nasıl bir şey oldu?
Ne yaptın ya?
Aa, bayraklar böyle topluyorduk, hatırladım. Bir sürü bayrağımız oldu da şunu şunu şimdi düzgün yapamazsam vay halime.
He, evet.
Vietnam bayrağı böyle de arka kırmızı mı komple?
Yıldız.
Allah'tan kırmızı bayrağımı kestirmeyeceğim.
Çek, çek.
Bayrağımı kestirmeyeceğim size dostum.
Çek, çek.
Süper. Alamadım onu ya. Güzel, şimdi var ya bir sallanacaklar aşağı kadar. Allah'ım.
Yeee.
Ha, güzel yapmışız bak bayrakları. yüzde yüz.
Ay yukarıdaki yarım oldu.
Bunu toplamadım bence, biliyor musun? Bir tane alamadığım için böyle oldu. Güzel canlar, süper ilerliyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Aa, bu yoktu, yeni geldi. Kosova.
Kosova'ya gidiyoruz.
Kosova'yı fethedeceğiz. Güzel.
Fethedeceğiz.
Hayır yani bayrağını çizeceğiz. Güzel. Şöyle yarısını tekrar boyayalım.
Hop.
Ben bayrağı kendim tasarlasam olmuyor mu öyle?
Yok o ya ya.
Hilal basalım ya. Kosova'nın bayrağında da hilal olsun.
Şimdi bak üç bayrak hilal.
Olmadı mı?
Hepsine da da.
Hepsi mi kötü? Tamam ve bir daha yaparız.
Den, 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 den.
Tamam, ben şimdi güzel yapacağım. Şaka yaptım dostum. Hilali görünce dayanamadım. Güzel. Aa, yapamayacağım.
Ay çok kötü yaptın ya.
Ama çok boya var Allah'tan. Bize güvenmedikleri için çok boya yapmışlar dostum.
Ay.
Kosova'nın bayrağı böyle miymiş ya?
Aynen. Kaç tane bastın sen oraya ya?
Dört tane bastı dostum. Bu demek ki bayrağı böyle değişikmiş.
Küçükmüş bunun bayrakları ondan.
Biz biraz önce aşağı kadar sallanmıştık.
Bunun bayrakları küçük ondan.
<laughs> Güzel canlar. Buradan nereye gidiyoruz? Hop, Kanada.
Kanada.
Kanada'nın bayrağını bilmiyorum dostum. Şimdi yapacağız. Hatırladım. Böyleymiş.
Çiçekli böcekli.
Nasıl geçeceğim burayı? Bu kötü oldu ya.
İyi de böyle de olmaz ki ya.
Bir tanesini de alamadım.
Evet.
Ne yapacağım şimdi?
Böyle de ol.
Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Ya niye maviye boyuyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor? Kırmızı mı yapacağım şimdi tamamen? Güzel kırmızı. Şuraya da kırmızı yap. Tamam. Ha, böyleymiş. Sadece kırmızıymış. Ben farklı bir şey yapacağım sandım.
Sen yukarıda bayrağı görmüyor musun?
Gördüm de dostum, beyazı nasıl yapacağımı düşünüyordum ben.
Vay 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 vay.
Bayağı sallandılar yani. yüzde yüz mü hepsi? Ay, bu yetmiş sekizde kaldı ya.
Ya bayrak uzun, ne yapalım?
Değil mi? <laughs> Bayrağı uzun yapmışlar. Kanada'dan Amerika Birleşik Devletleri.
Güzel.
Macera dolu Amerika.
Bunun bayrakları kolay ya. Bak şöyle birden buradan bir geçtiğim zaman var ya o.
<laughs> Ama sen oradan buradan geçeceksin de bayrakları beyaz yapman lazım.
Şimdi bunu da bir beyaz yap. Şunu da beyaz yap. O yaptığım damganın hiç manası kalmadı. Beyaza boyadık.
İşte o yüzden diyorum yani çok saçma bir şey yapıyorsun ya.
Güzel. Güzel, şimdi oldu bence.
Çetlere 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 çetlere.
Dengeyi kaçırmadıysak oldu canlar. Güzel gittiğimizi düşünüyorum. Süper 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 süper. Piu.
Geliyor.
Aşağı kadar korkmadan da süzülüyorlar.
Üç bu ya.
yüzde yüz olsun da. doksan bir.
Üç bu ya. <laughs> O kadar bayrak topladık.
Bence de canlar o kadar bayrak topladık. Niye oldu bilmiyorum yani. Karakter güzelmiş de olsun. Karakter ben sonra kendim seçerim. Hop, Almanya'ya geldik dostum.
Almanya.
Almanya'nın bayrağı biraz daha kolay diye düşünüyorum. Güzel ama bayraklar toplamak çok önemli ya. Bak şunları kaçırmamam lazım.
Evet.
Bunları kaçırırsam sonra sınırda kalıyorum. Güzel böyle hop kırmızıya bu.
Hepsini kırmızıya boyadık. Hayır ya.
Yeniden oynayabiliyor muyuz? Ben Almanya'yı kaçırmak istemiyorum. Çok güzel çünkü bayrak toplamıştık. Öbür taraftan gidecekmişim.
Acun abi biz Almanya'dan geliyoruz. Acun abi.
Aynen dostum yani öyle diyecektik. Şu taraftan geçmem gerekiyormuş. Geç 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 kestirme kestirme kestirme.
Şuradan siyah boyaman lazım.
Güzel boyadım bence. Şurada sarıymış.
Hayır ha.
Ben biraz daha alayım. Orta biraz fazla kırmızı kaldı. Onu ayarlarız sonra.
Evet.
Ayarlayamıyoruz mu?
Ayarlayamıyoruz. O kadar.
Aa bayrak. Neyse benziyor ya. Anlar bence Almanlar.
Yaptığın kadar inşallah kesmez.
İnşallah kesilmemişti. Kesti biraz.
Kesti. Cart diye kesti hem de.
Kaç olduk? Bayağı da aşağı gitmişiz. Oo, güzel güzel geçtik en azından canlar.
Yarısı, yarısı seksen dört.
Ama bayağı aşağı kadar gittik dostum. Artık canlar oyun zorlaşıyor. Hatırladım ya, zordu. İşte Türkiye.
Yes.
Haydarin darin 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 de yapacağız. <laughs> Tüm bayrakları sağ şey yapın, toplayın, dalgalansın bayraklar.
As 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 bayrakları.
As bayrakları. <laughs> Bunu da tam güzel yapacağım dostum. En güzelini yapacağım.
Evet.
Hop süper süper. Kırmızı kıpkırmızı olsun.
İşte geliyor.
<laughs>
<laughs> Ha, ay, ayı buradan, yıldızı oradan.
Ayrı ayrı vuruyoruz. Tabii ki dostum, özenmeyeceğiz mi sandın bayrağımıza?
Tabii.
Sallansın bayraklar.
Allah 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 Allah. Vay be, ne güzel asıldı ama.
<laughs> Ama daha uzun olmasını beklerdim dostum da hepsi yüzde yüz.
Ya çok da topladık aslında.
Oyunu kim yaptı? Doğru söyle. Dış güçler mi yaptı?
<laughs> Dış minnaklar.
İspanya'ya gidiyoruz. Güzel, İspanya'nın bayrağı da kolaydı dostum. Buradan hiç şunları toplayarak gideceğim.
Hiç şunları.
Boyamayacağım. Hiç şunları toplamayacağım.
E, beyaz kalacak onlar toplamazdan, boyamazdan.
Ortası şöyle boyayacağım boyayacağım merak etme, ortayı boyayacağım. Böyle ortadan ortadan boyayayım hop. Bir de kırmızının arasına düzgün girersem var ya.
Dış tarafı kaldı. Kaldı kaldı, dış tarafı kaldı.
Orayı kırmızı yapacağım dostum, merak etme, süper boyadım.
He, evet.
Buna şunu basacağım değil mi? Süper süper. Bence çok güzel yaptık. Mük. yüzde yüz olabilir canlar hepsi.
Hey. Burada dört oldu bak mesela.
Bunların Türkiye'nin niye üçtü? Kınıyorum sizi.
Kın kın kın.
<laughs> Kınadık mı?
Kınadık.
Güzel ilerliyor canlar. Süper. Başka bayrak nereye boyuyor? Nijerya. Bununki de kolay. Bununki de kolay dostum. Yaparız. Bizden sorulur. Bak çok basit. Şu önce bir yeşile boyayalım.
Önce bir yeşil. Seni de boyayalım. Seni de boyayalım.
Şöyle boyayalım. Hop.
Sonra bir ortadan beyaz.
Burada tutanlar da boyansaydı. Güzel. Tam ortasından yaptığımızı düşünüyorum. Şunları kendimi kestirmemem lazım.
Ya lacivert ne alaka ya?
Demek ki bir daha boyayacağız.
E herhalde lacivert bayrak veriyorsa illaki boyayacaksın.
Şu kenarını şöyle boyayalım. Şu kenarını şöyle boyayalım. Ortaya gerek yok dostum. Ortayı da beyaz yapacağız zaten.
Ne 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 ne.
Kesme kesme. Süper topladık canlar. Ya yüzde yüz olabilirdi bence.
Bu kadar mıymış?
Bu da bayağı sallandı. Bo.
Oo, kaç bayrak çıktı?
<laughs> En çok bununkini yaptık. Versene karakteri ya. Niye her şeyi reklamlıyorsun? Paramız var. Alabiliyoruz mu karakter?
Her şeyi reklama bağlıyorlar.
Güzel. Rusya. Güzel. Rusya'nın bayrağını yapalım. Alamıyor muyuz? Alalım. Kendimize karakter. üç bin dört yüz. Aa, çok fazlaymış dostum.
Ya.
İyisi bile fazla. Nadire epi bırak yani.
Vay kine vay.
O kadar biz para topladık diyorduk. Şimdi burada ne yapacağım? Ortayı maviye boyayacağım. Sol taraf beyaz olacak.
Beyaz.
Güzel. Burada kırmızı. Bayrak hazır. Süper. Siyah yok.
Siyah girme bir zahmet.
Süper. Bayrak hazır canlar.
Neyse hazır bayraklar da verdikleri için.
Süper yaptık. Kendimiz geçemese, geçemesek de.
Aynen.
Peki şu Almanya'nın bayrağını alıp sonradan düzeltebiliyor muyum?
Hayır.
Al, almayayım o zaman ben.
Bence de alma.
Onu da almıyorum dostum.
Alman bir işe yaramıyor yani.
Süper canlar. Burada da güzel ilerledik. Güzel para kazandık. Uy.
Evet, kaç çıkacak? Bayrak uzun olanlar da az çıkıyor.
Mükemmel ilerledik canlar. Bence oyun aşırı tatlıydı. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.